Hanım hoş geldiniz. Fatih Karataş, Horasan İlçe Başkanı. Nasılsınız?
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Şimdi güzel kardeşim, pandeminin şeyleri gitti. Ee, tedbir e, kararları kaldırılıyor yavaş yavaş. Pandemide neler yaşadığınızı biliyorum. Şu anda durum nasıl onu öğrenmek için geziyorum.
Alım gücü insanlarımızda gerçekten şu anda çok düşük.
Evet.
Yani telefon satamıyoruz ama teknik bölümümüz var. Teknik bölümde gerçekten de güzel işler çıkar.
Evet. Çok iyi.
Ama onun haricinde insanlarımızın satın alma gücü olmadığı için yani çok aşırı derecede satış gücümüz yok.
Evet. Şimdi esnaf şunu söylüyordu başından itibaren yalnız pandemi öncesinden dahi.
Evet.
Elektrik paraları çok yüksek geliyor. İki, kiraların stopajlarını indirin. Bakın biz bunu söyleye söyleye yüzde ona indirildi ama siz sıfırlanmasını istiyordunuz.
Fazlaca.
İkincisi, şimdi e, söylediğiniz yanımızda çalışan insanların daha o zamanlardan ekonomi kırılgandı. Biz maaşını ödemeye hazırız. Sigortalarını düşürün.
Sigortalar gerçekten belimizi büküyor bu konuda.
Bizim de e, Bağkur şeylerimizde yardımcı olun. E, primlerimize yardımcı olun gibi talepleriniz vardı. Biz bunları alıp e, kamuoyuna mal edip işte iktidarın duymasını sağlayan bir sistemimiz var. Şimdi bunlara yönelik bir değişiklik oldu mu?
Çok bir değişiklik olmadı açıkçası.
Yine aynı talepleriniz devam ediyor.
Aynen.
Talep illaki başkanım.
Taleplerimiz devam ediyor, evet.
Tamam.
Yani sigortalar gerçekten
Yani bu e, sigortalar güzel bir yere e, dokundunuz. Sigortalar gerçekten belimizi büküyor.
Ben sizden öğrendim biliyor musunuz?
<laughs> Ama kesinlikle <laughs> güzel noktalar.
Evet.
Arkadaşlarımız size iyi aktarmışlar.
Evet.
E, sigorta gerçekten, stopajlar gerçekten belimizi büküyor. Yani maliyetlerimizi arttırıyor.
Evet.
Maliyetlerimiz arttıkça bunu vatandaşa yansıtmak zorunda kalıyoruz. Dolayısıyla zincirleme gidiyor bu iş böyle.
Birisi sorumuz şu. İktidara geldiğinizde hukuk değişecek mi? Değerinde bir hukuk gelecek mi? Şu an hukukun yok olduğuna inanıyorum bir. İkinci bir konu şu. Ülkede elli dört bin liraya biz eti üretiyoruz. Bu Erzurum bölgesinde hayvancılıkla yaşıyoruz. otuz sekiz liraya ek kesiliyor. Bunu değerlendirecek misiniz? Çiftçinin elinden tutacak mısınız? Sizden rızam, ricamız, iki ricam var.
Anladım.
Hukuk, bir de çiftçiyi kaldırmak ki ülkemiz kalkınsın.
Aynı fikirdeyim seninle.
Ya zaten
Fabrikaları açacak mısınız?
zaten zaten başkanım zaten gelse o da biliyor inşallah.
Kapatılan fabrikaları açacak mısınız? Sizden tek ricam ülkenin halkına aş, iş vermek.
Anladım.
Başta iş, sonra aş vermek.
Şimdi bak herkesin huzurunda bu senin dediklerini yapacağımızı da söylüyoruz da. Şimdi burada sen de bak elinde bunu kaydediyorsun.
Evet.
Şimdi Allah nasip eder, sizler uygun görür de biz iktidara gelirsek bu dediklerini ben yapacağım, arkadaşlarıma yaptıracağım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yapmadığım takdirde şunu kaydet, sakla, burada bağırtır, tamam mı? Çünkü bak bak şöyle şöyle söz, söz uçup gidiyor oğlum.
Tamam başkanım.
Meral abla hoş geldiniz.
Sen dinleyeceğim bir saniye. Dolayısıyla hukukla ilgili mevzuda şahsen ben mağdurum kardeşim. Yani hukuksuzluğun İnsanlar üzerinde neye sebep olduğunu sadece yani hukuku hep bir mahkeme üzerinden görüşülüyor. Ekonominin de bel kemiği hukuk.
Evet, evet.
Yani siz iki kişi arasında eğer birinin e, ağası dayısı vardıysa sen haklı olsan dahi mahkemede kaybediyorsun.
Evet.
Günlük işlerle ilgili hep siyaset değil bu iş. Bu tarzda. Dolayısıyla hukukun üstünlüğüyle ilgili, adaletle ilgili şahsi sorunu olan bir siyasetçiyim ben.
Ülke baştan sona kokuşmuş bir vaziyet almış zaten. Ee, yani liyakatsizlik bir yana, hukuksuzluk bir yana, işsizlik bir yana. Ee, şöyle bir şey, benim amca oğlum K P S S'den doksan üzeri puan alıyor ve gidiyor, e, mülakata giriyor, dört kişi bunu eliyor.
Mülakatta kaybediyor. Hem de altmış puanlıklar.
altmış puanlığı alıyor, gerçekten altmış puanlığı alıyor, doksan puanın üzeri almış. Çocuk diyor ben garanti gözüyle baktım, gittim ve beni elediler. Başkanım, geçen seçimde de köyün büyük çoğunluğu İYİ Parti'ye oy vermiş bir köy. Köyün yollarını gelip görmenizi istiyorum. İlkel kabileler gibi yaşıyoruz. Köyün içi çamurluk, bataklık
İYİ Parti oy verdiğiniz için cezalandırıldınız mı?
gibi düşünüyoruz yani.
Vay be.
Gibi düşünüyoruz. Çünkü ülkenin ben bir hafta, iki hafta, üç hafta önce Bodrum, Antalya, e, Akdeniz, Ege taraflarında ülkenin doğusuyla batısı arasında niye yüz yıllık bir fark var?
Vay be.
Bir, bir yol, bir su, köyün su sorunu var. Benim en su, vatandaş olarak en sosyal hakkım, insani hakkım değil mi? Bunları ne zaman aşacağız?
Yüzde yüz haklı.
Ben bu ülkenin bir genci olarak gerçekten siz bizim umudumuzsunuz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gerçekten sizi umudumuz olarak görüyoruz.
Allah razı olsun.
Biz artık beyin göçlerinden bıktık. Biz artık okuyup bir yere varamamaktan bıktık.
Korumaları bırakmıyor ki insan konuşa ya. Ya nasıl bir millet kardeşim ya?
Yolsuzluktan bıktık. Sürekli bir torpilden bıktık.
Görün kendinize konuşalım, dinleyek.
Gerçekten biz bir genç olarak, Türk, Türkiye Cumhuriyeti genci olarak
Ya ben buradayım, buradayım.
size bir umut
Dinliyorum oğlum.
Yemin edin bırakmışsınız ya.
besliyoruz. Gerçekten umut besliyoruz. Biz burada mülteciler kadar değiliz. Bu ülkenin doğusu batısıyla alakası yok. Biz Türkçe, Türkiye Cumhuriyeti gençleri olarak bir mülteci etmiyoruz.
Bir hayvan besliyorsun, yem alıyorsun ya yem.
Tabii.
Günlük bir hayvanın yirmi beş lira tüketimi var.
Evet.
yedi yüz günde bir hayvan kendini
Yani böyle gübre gidiyoruz tarlaya bir
Evet.
yetiştiriyordu.
gübre sepiyorsun.
on dört bin lira
Tabii.
Su bile yani bizde su bile yok.
masrafı var Sayın Başkanım.
Tabii.
Ha bak Aras Aras akıyor buradan.
Suyu bile parayla alıyoruz köylerden.
Aras akıyor gelirken bir dakika Aras burada akıyor.
Köylerde suları bile paralı yaptılar.
Bir tanesi demiyor ki ya biz bir suları bağlayalım köylü su varsın ya. Yok yani bizim ben e, başkanım
Bütünleşmiş şehir üzerinden bir, yani o kanun üzerinden bir şey yaşandı.
başkanım bir şey şunu söyleyeceğim.
Tabii, buyurun. Ben siz dinliyorum.
Ben Kırkgözeler köylüyüm.
Evet.
Bize gelen su üç köy geçip sonra bize su geliyor. Ve ekinimiz yanıyor.
Zaten gelmiyor.
Bizim Aras'la köyün arasında bir kilometre yol yok.
Zaten gelmiyor.
Bir kilometre. Ya bize su bağlamıyorlar. Bizim arazimiz hep kurudu. Ben gübrenin parasını nasıl vereceğim? Kooperatife borç etmişim. Ne, neyle satın?
Ödeyemiyoruz, ödeyemiyoruz.
Ne, ya nasıl ödeyeceğim yani?
Gücümüz yok Sayın Başkanım.
İşler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İşler nasıl?
Vallahi işlerimiz düşük Meral abi.
Öyle mi?
Vallahi düşüyor.
Yemin etme.
Her gün içeri, her gün içeri, her gün içeri.
Nasıl oluyor böyle?
Zam üstüne zam, alttan kalkamıyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Vay be.
Kaç kilo satıyorsun?
Ta on kilo takıyoruz. Bir şey geçen eee, pandemiden önce yirmi takıyorduk, yirmi beş takıyorduk.
Geçmişte kaçtı?
Yani on kiloya kadar düşmüşüz.
Vay be.
E, malzemeye zam. Bir şey de alamıyoruz.
Alım gücü.
Zaten kimse yok. Öğrenci yok.
Oğlum kaç e, çocuğun var?
Ben daha yeni evlendim. Bir ay oldu evleneli.
Ay canım, şeyin de vardır.
Vallahi bir sürü masrafım da oldu.
Düğün borcun vardır.
Nasıl yapacağım bilmiyorum, evet.
Sen burada mı çalışıyorsun?
O da benim kardeşim, beraberiz.
Ay, bu evden, buradan iki ev ekmek mi yiyor şimdi?
Aynen işte ben o, ben daha yeni bir ay oldu düğünümü yapalı. Bakalım nasıl yapacağız.
Geçinebiliyor musunuz?
Efendim?
Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi şu an çok zor. Ne söylesem yalan.
Ay canım.
Allah'tan burada kiramız yok. Kiramız olsa zaten ee, yani çok sizden de.
Evet. Allah çok şükür babana. Allah razı olsun. Gelin çalışıyor mu?
Yo, biz de çalışmıyoruz.
Biliyorum. Olsun. Yani ben sordum sadece.
Biz Kürtlerde aynen öyle.
Ee,
İmkansız. Yani bir türlü geçinmeye çalışıyoruz bakalım. Allah sonumuzu hayır eder.
yok bir şey yapacağız. Bunları ben kamuoyuna mal ediyorum. Onun için geziyorum zaten.
Yo biliyorum, teşekkür ederiz de inşallah iyi olur yani. Bu nereye kadar böyle devam edecek? Ne yapacağız böyle? Yani her gün her gün her gün.
Kredi borcum var mı?
Olmaz olur mu da yeni evlendim zaten, altın biliyorsunuz. Neler neler.
Bu hakaret değil mi? Ben prim verdim, prim. Bir buçuk milyar maaş alıyorum ya.
Geçinemezsin ki.
Evet, iki bin yirmide Ali Tezer dedi, S S K uzmanı dedi ki bir buçuk yapıldı, hazinede bir buçuk yaptılar ama dedi bir yıl zam yok.
Evet, evet.
Hakikaten de bize bir yıl zam vermedi iki bin yirmi yılında. Dört yıldır emekliyim, bir buçuk milyar maaş alıyorum.
Ben artık yani gençleri, abilerimi, ablalarımı görmekten bıktım. Ya anlayan biz bir şey alalım, biz gezip tozamıyoruz ya. Bir şey diyoruz ki mesela diyoruz ki ülke kötü diyoruz, durum kötü diyoruz, diyor ki ya çıkar telefonu. Ne alakası var ama durumlar kötü, gençler için hiçbir şey yapılmıyor.
Bir saniye. Vay vay vay.
Ya eğitim durumu kötü, eğitim durumu diyorsun hiç dinleyen yok. E nasıl olacak bir iş?
Ya on altı yaşından büyük görünüyor bu çocuk ya. Böyle bir şey var mı?
Ya bıktık artık, yemin ediyorum bıktık ya. Dert dert dert, nereye kadar bu dert ya?
Nerede okuyorsun oğlum sen?
Ben bir köy okulunda okuyorum yani Süngütaşı Kars'a bağlı.
Baban ne iş yapıyor?
Babam çiftçi ama inanın ki bıktı.
Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyor. Bu, bu sene kuraklık oldu. Bu sene kuraklık oldu.
Bu sene çok zor. Sayın Genel Başkan.
Bizim yani şöyle söyleyeyim.
Yemin torbası iki yüz milyon, samanın tonu üç yüz.
Bizim bizim ineklerimiz vesaire var. Böyle resmen kemikleri sayılıyor, kaburgaları sayılıyor böyle. Yem alalım diyoruz. iki yüz lira, yüz altmış lira. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl nasıl geçinecek bu millet? Bizim amacımız yaşamak. Bizim amacımız bir grup topluluğu zengin etmek değil. Bizim amacımız yani güzel bir hayat yaşamak, emeğimizin karşılığını almak. Alamıyoruz. Ya bir şey...
Kaçıncı sınıftasın sen?
Ben bu sene on bire gireceğim.
Senin fotoğrafı bak burada.
Vay bu yaşta. Ay. Biz size nasıl ya?
Ya her, her hiç kimsenin ümidi yok.
Sen çek, sen çek. Çek abi bana.
İnanın ki hiç. Ben şu an on altı yaşındayım.
Ya işte ama arkadaş
Yemin ediyorum geceleri yastığa kafamı koyuyorum. Diyorum ki ben on sekiz yaşımda ne olacağım? Ne olacağım? Neye başaracağım? Ben bir abiyle konuşmuştum. Bir kere hastaneye gitmiştim. Abi demişti ki ben dedi seksen puan aldım dedi. seksen puan atanma puanı. Dedi altmış alan kırk alan atandı. Ben bu abiyi duydum. Geceleri hep rüyama giriyordu. Ya nasıl olacak bizim işimiz ya? Ya bizim kim elimizden tutacak ya?
Öyle şeyler söyledin ki benim yaşımdaki herkes utandırdı.
Yani şahsen
Bak herkes, sen şu an ıslık çalarak geziyor olman lazım.
değil mi? Değil mi?
Bak ıslık, yaşıtların gibi, başka yerlerdeki yaşıtların gibi bütün ıslık çalarak geziyor olman lazım.
Kimse bir şey söyleyebilir miyim? En basit örneği, ben dükkana giriyorum, yemin ediyorum. Böyle bakıyorum, diyorum ki ya bu ne? Bu, bu fiyatla ben bunu nasıl alayım diyorum ya. Ha böyle bir şey olabilir mi ya?
İşleriniz nasıl?
İşlerimiz pek iyi değil Sayın Başkanım. Şikayetçiyiz. E, pahalılık var.
Evet.
Vergimizi ödeyemiyoruz, elektriğimizi ödeyemiyoruz, kiramızı ödeyemiyoruz. Gayet zor durumdayız yani.
Vay, kaç çocuğunuz var?
Dört çocuğum var efendim.
Okuyorlar mı?
Çocuklar okulda atanamadılar.
Vay.
Bu mülakattan dolayı yüksek puan aldıkları halde yine de atanamadılar. Benim oğlum dört yüz beşinci yıla gidiyor.
Vay be. Sen de mi aynısın? O?
Üniversite.
Sen oğlu musun?
Evet, üniversite.
Nere mezunusun?
Ben Samsun on dokuz Mayıs'tan mezunum.
Bölüm?
Türkçe, Türkçe öğretmenliği.
Türkçe öğretmen ve
Evet.
Atanamıyor işte.
Yani birçok alanlara da yöneldik aslında da işte bazı faktörler çıktı önümüze. Aşamıyoruz onları.
on kaç yıllık, kaç senedir mezunsun?
Ben iki bin on sekizde mezun oldum ben.
Allah.
Evet, yani iki bin on sekiz mezunuyuz. E, polisliği denedik. Yani bütün sınavları geçiyoruz. Ancak mülakatta takılıyoruz.
Mülakatta kaybediyoruz.
Yani bu aslında bir ülkemizin sorunsal haline geldi yani.
Evet.
Sadece ben değil. Yani benim gibi milyonlarca öğretmen arkadaşlarım var.
Evet, evet, evet. Ben bugün bütün baba, Allah, bütün babalardan bunu dinledim bugün.
Sıkıntı yok, bir şey olmaz. Evet, aynen öyle. Büyük bir sorun.
Her yerde var ama bu derecesini burada gördük yani.
Burada çok, burada fazla başkanım. Burada esnaf zor durumda başkanım.
Hayretler içindeyim. Evet.
Gerçekten zor durumda. E, çocukları yıllardır okuttuk, bir yere getiremedik.
Vay.
Mülakatlarda saçma sorular çıkıyor. Bir devlette kamuyla ilgili bir soru değil.
Yok o şeydir, mülakat soruları e, birilerini almak, birilerini elemek üzerinedir.
Evet. Soruları. Evet. E, o aynı o şekilde başkanım.
Yani birileri varsa bir yerlere girebiliyorsunuz. Birileri yoksa yani bir yerlere şeyseniz eğer yani insanlar konuşamıyor, korkuyor,
Evet.
Tamam.
eleştiremiyor.
Ben zaten eleştiri de beklemiyorum.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi dokuz yaşındayım.
Şimdi bak yirmi dokuz yaşında bir genci hayattan yani soğutmak, bunları biz konuşmak durumundayız.
Bitmiş. Aynen başkanım, evet.
Bu, bu, bu şey değil yani.
Evet, evet konuşmak zorundayım.
Kavga gürültü değil ki.
Yok yok değil. Ya bunlar işte eleş- eleştirilen şeyler.
Bunları biz söyleyince hayır bu, bu, bu bir talep. Ve sen adın ne?
Abdurrahman.
Abdurrahman, senin hakkın ve talebin oğlum.
Hı hı. Evet.
Eşitlik talebin.
Aynen öyle.
Ee, şey e, liyakat konusundaki bakış açısı talebin.
En büyük sıkıntı.
Sen şey istemiyorsun, ayrıcalık istemiyorsun ki.
İstemiyorum, hayır.
Senin istediğin sınavların eşit, objektif olması oğlum.
Sadece hakkım olanı istiyorum ya. Bunu istiyoruz ya. Liyakat istiyoruz ya.
Bir, bir genç çocuk dedi ki biraz evvel, neyim var neyim yok şeyde kaybettim dedi.
Hı hı.
Git gel git gel K P S S sınavlarına hazırlanırken kaybettim dedi.
Evet.
Buna hakkımız yok.
Doğru başkanım. Bu hep böyle başkanım, genelde böyle oluyor. Hep böyle.
Ay kayırma diye bir kavramı reddetmek durumundayım ben.
Aynen, genelde böyle.
Şimdi işimiz e, başkanım, yani şu şekilde söyleyeyim. İnsanlar işte bir poşet alıyor. Eskiden elli liraysa şimdi yüz lira. Hem biz yani kar marjımız düşük hem de insanlar alamıyor yani.
Evet.
Sirkülasyonumuz da az.
Gerçeğini söylemek gerekirse hepimizin yani artık daha cebimizi yani sanki akrep vardı artık da e, şey yapamıyoruz, elimizi cebimize atamıyoruz.
Evet. Evet, biliyorum.
Yani bu bir gerçek yani işte A parti B parti önemli değil.
Zaten bak onu yapmadım farkındaysan ya.
Evet, önemli değil. Evet, doğrusu da bu başkanım. Yani işin doğrusunu söylemek gerekirse yani ekonomik olarak şu an çok kötü durumdayız.
Ben burada bak. Önemli olan işte bunu sizin durumunuzu düzeltmek için adım atılmasını sağlamak.
Evet. Evet.
Ben onu yapmaya çalışıyorum.
İnşallah.